Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyim. Görmüş olduğunuz gibi bu güzel hırka çalışmasını yapacağız hep birlikte. Öncelikle bugün hırkamı tanıtmak istiyorum sizlere bu videoda. Bakın tığ işi, trabzanlardan oluşan, yarım motiflerden oluşan, alt kısmında bu şekilde şöyle arkası kısmından göstereyim. Motiflerden oluşan bir hırka, bolero tarzı diyelim biz buna. İsterseniz biraz daha uzun yapıp hırka olarak da kullanabilirsiniz. Öncelikle motiflerden başlıyoruz. 7 yuvarlak tam motif yapıyoruz. Yaka kısmına da 7 yarım motif yapıyoruz. Sonrasında trabzanlar şeklinde hırkamızın tamamını bitiriyoruz. İpiniz, kullanmak istediğiniz ipi tercihi size kalmış. Dilerseniz bebeğini, dilerseniz koton iplerde kullanabilirsiniz. İpin kalınlığına göre motif sayısı değişmiyor kesinlikle ama ipimizin kalınlığına göre büyütebiliriz. Benim bu elimde görmüş olduğunuz hırka 1,5-3 yaş arası kız çocuklarına uygun bir hırka. Hemen yan tarafa koyalım. Bugün sizlere motif çalışması yapacağız. Sihirli halka ile başlıyoruz motifimize. Dilerseniz ipinizin iç kısmından da alabilirsiniz ama bazen gelmeyebiliyor. O yüzden ben de direkt açıyorum. Hemen parmağımıza dolayarak sihirli halka ile başlıyoruz. Dilerseniz zincir çekip zincir içerisine de trabzanlarınızı doldurabilirsiniz. Bu konuda tamamen serbestsiniz. Nasıl isterseniz, nasıl yapabilirsiniz. Sihirli halka yapımı da bakın parmağıma 2 defa doluyorum. İç kısmından çekiyorum. Parmaktan çıkması biraz zor oluyor sihirli halkayı yapmak. Evet, bakın 3 zincir çekip ikili trabzan şeklinde 16 tam trabzan dolduracağız. Görmüş olduğunuz halkamızın içerisine. Bu şekilde 5 oldu şu an. İkili trabzan 1, 2 de çekiyoruz. 1, 2. Ara sıra ipimizi sıkıştırarak sihirli halkamızı kapatırsak çok daha güzel, çok daha kolay olur sizin için. Evet, görmüş olduğunuz gibi sihirli halkamızın içine ikili trabzan ile dolduruyoruz.
16 olduktan sonra ipimizi ön kısmı alıp iyice sıkıştırıyoruz. Sonrasında hiç tığı üste almadan ilmek kaydırma şeklinde trabzanlarımızı birbirine ekledik. İpimizi de zincirlerin arasına yedirerek tekrar hemen ilk noktaya batarak bir zincir aralığı ile trabzanlar yapıyoruz yine. Yine aynı şekilde 16 trabzan olacak. Bir zincir çekiyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekip ikili trabzan şeklinde halkamızın etrafını dolduruyoruz. Kesmeden anlatmak istiyorum ki hiçbir şekilde sizler de zorluk yaşamayın. Evet, gördüğünüz gibi tüm alttaki trabzanların tepesini batarak gidiyoruz. Hiçbir boşluk bırakmadan bir zincir çekiyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, ikili trabzan. Bu şekilde tam 16 trabzanımız olacak. Sayılara dikkat edin ki motifin şekli bozulmasın. Sonra eklemelerde sıkıntı yaşamayalım. Evet, bazı yerlerde zorlanabilirsiniz. Şimdi yine ilmek kaydırma ile birbirine ekleyeceğiz. Bu şekilde. Yine 3 zincir çektim. Bir zincir çekmiş olduğumuz araya, boşluğa yani 3 tane trabzan yapıyoruz ki çekmiş olduğumuz 3 zincirle birlikte ilk sıra 3 trabzan olacak. Bu arada ipimizi de yediriyoruz. Tamamen kaybolacak. Tüm boşlukları içerisine 3 tane trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. Motifi de açalım ki daha net görebilirsiniz.
Motifimizin 4. sırasındayız. Bütün boşlukların içerisine 3 trabzan ile dolduruyoruz. Bu hırka modeli gerçekten çok güzel. Kız çocuklarına çok yakışan, dilediğiniz renkte yapabilirsiniz. Ben sonraki videoda sizlere motiflerimizin birbirine nasıl eklendiğini göstereceğim. Ama şu an sadece motif çalışması yapıyoruz bu videoda. Motifimizin 4. sırasında her boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan dolduruyoruz. Sayılarına dikkat edelim. 3 değil 2 yaptığımız zaman mutlaka üst kısmında sıkıntı yaşayabiliriz. Bu nedenle her boşluğun içerisine mutlaka 3 trabzanla dolduruyoruz. İlmek kaydırma ile birbirine ekliyoruz ki motifimizin geçiş araları düzgün olsun. Herhangi bir potluk veya bir kıvırcıklık yaşamayalım. Orada bir çirkin görüntü olmasın diye sadece kaydırma tekniğiyle birbirine ekliyoruz motifimizi. Sonuncu kutucuğumun içerisine de yine 3 trabzan yapıyorum. Evet. Tekrar en tepe noktasına batıp ilmek kaydırma yapıyorum ve bakın hiç eklenmiş kısımları belli olmuyor. Ekleme kısmı belli olmuyor. Evet, şimdi son sıramızdayız. Yine 3 zincir çekiyoruz. İkili trabzan şeklinde ama yalnız bu defa bir kere çekiyoruz. Tığımızın içerisinde kalıyor 2 ilmek. Üçüncüyü de batıp yine hepsini birlikte çekme. Pardon. Şu tekrar anlatayım bu kısmı. Batıyoruz. Bir kere çekiyoruz. Tığımızda 2 trabzan Hepsini birlikte çekiyoruz. Kısacası bu şekilde anlatayım. Ben tekrar 4 zincir çekiyorum. Bakın 1, 2, 3 defa batıyorum ve son olarak hepsini birlikte çekiyorum ilmeklerimin. O kısımda biraz karışıklık yaptım. Evet. Tekrar yapalım. 1, 2, son bir kez daha 3 ve son olarak hepsini birlikte alıyoruz. 4 ilmeği birlikte alıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekip aynı şekilde Motifimizin son sırasında bu şekilde tamamlıyoruz. Yine ikili trabzan, fakat birinciyi alıyoruz. Tığımızda 2 tane kalıyor. İkinciyi alıyoruz, 3 kalıyor. Üçüncüyü yaptığımızda hepsini birlikte topluyoruz. Ki badem badem oluşsun motifimizin kenarları. Kesmek istemiyorum. Tamamen motifi tamamlayalım. Sonrasında başka bir videoda motiflerin birbirine nasıl eklendiğini sizlere anlatacağım. 7 motifi birbirine ekleyeceğiz. Üst kısmını trabzan şeklinde hanım dilendi. Üçlü trabzan yapacağız. 2 zincir çekip boşluk bırakacağız. Hanım dilendi şeklinde üst kısmını da tamamlayacağız. Dediğim gibi sayıları belli. Ben sizlere bir video çektiğimde sayılarını da vermek istiyorum. Motif sayılarını, yaka kısmındaki motiflerin sayılarını ve trabzan sayılarını hepsini size bir video çekip orada anlatacağım. Videolarımızı 1, 2, 3 diye isimlendiririm. Ona göre takip edersiniz. Evet. Motifimizi tamamladıktan sonra ben motif çalışmasını bitirmiş olacağım. Sizler de bu şekilde ilk motifinizi çalışabilirsiniz. Yeni öğrenen arkadaşlarımız için biraz sıkıntılı olabilir. Anlatmamda da sıkıntı olabilir ama eminim ki tığ ve tığ kullanmayı bilen arkadaşlar gayet güzel, kolay bir şekilde yapabileceklerdir. 16 bademimiz oluşacak etrafta. 17 olmayacak, 15 olmayacak. Buna dikkat edelim. Evet. Son bademlerimizi de yapalım. 14 olmuştu, 15 oldu. Son 3 kutucuğa da batalım. Hepsini birlikte çekelim. 4 zincir çekip yine ilmek kaydırma işlemiyle en tepesinden kaydıralım. Bir zincir çekip sıkıştırdıktan sonra kesebiliriz artık burayı. Şu an benim yanımda makas olmadığı için kesmiyorum. Evet, motif çalışmamız bu şekilde. Bir sonraki videoda ekleme kısımlarını göstereceğim sizlere. Şimdilik motifimizi nasıl yaptığımızı öğrendik. Daha sonraki videolarda motif sayılarını, motif eklemelerini ve sonrasında üst kısımlarının nasıl yapıldığını sizlerle paylaşacağım. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.